Her uçağa bindiğimizde duyduğumuz o klasik anons, lütfen tüm elektronik cihazlarınızı uçak moduna alın. Hepimiz bunu bir kural olarak kabul ettik ama hiç durup düşündünüz mü? Neden? Bu kuralın arkasında yatan gerçek ne? Gelin bu işin aslını bir öğrenelim. Hikayemiz bir müzisyenin Reddit'te paylaştığı ilginç bir sorunla başlıyor. Düşünün, yepyeni bir sentezleyici alıyorsunuz, stüdyonuza kuruyorsunuz ama bir tuhaflık var. Cihazdan sanki bozuk bir kablo takılıymış gibi sürekli bir cızırtı geliyor. Ama ortada kablo falan yok. Sonra fark ediyor ki sorun yakındaki cep telefonu. Peki bu, bu makine içindeki hayalet de neyin nesi? Aslında bu küçük, sinir bozucu ses, sandığımızdan çok daha büyük bir teknolojik gerçeğin habercisi. İşte o müzisyenin duyduğu o cızırtı var ya, o cızırtı bizim onca yıldır her uçuşta telefonlarımızı uçak moduna almamızın ta kendisi. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Bir stüdyodaki parazitle bir yolcu uçağının ne alakası olabilir? Şaşıracaksınız. E o zaman gelelim en can alıcı soruya. Milyonların aklındaki o soru. Telefonu uçak moduna almayı unutsak uçak gerçekten düşer mi? Bu işin sonu felaket mi? Bu sorunun net cevabını verebilmek için önce bu gizemli elektronik gürültünün, yani parazitin ne olduğunu ve nasıl ortaya çıktığını anlamamız gerekiyor. Olayın bilimsel adı elektromanyetik girişim ya da kısaca E M I. Aslında çok basit. Bir elektronik cihazın yaydığı görünmez enerji dalgaları başka bir elektronik cihazın kafasını karıştırıyor. Yani biri konuşurken diğeri onun lafını kesiyor, ne dediğini anlamasını engelliyor. Aslında bu fenomene hepimiz çok ama çok aşinayız. Belki adını bilmiyorduk ama o sesi kesinlikle daha önce duydunuz. Hatırladınız mı? O eski bilgisayar hoparlörleri. Telefonunuz çalmadan birkaç saniye önce o ritmik, o sinir bozucu tık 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 dı dıt sesi gelirdi. İşte o, elektromanyetik girişimin en popüler, en bilinen hali tam olarak bu. Peki bu nasıl oluyor? Aslında telefonunuz minicik bir radyo istasyonu gibi. Sürekli en yakındaki baz istasyonuna "buradayım, sinyalim var" diye fısıldıyor. Ama bir uçakta olduğunuzu düşünün, yerden binlerce metre yüksekte, yüzlerce kilometre hızla gidiyorsunuz. Sinyal zayıf. Telefonunuz ne yapıyor? Panikliyor ve avazı çıktığı kadar bağırmaya başlıyor. Yani sinyal gücünü sonuna kadar açıyor. İşte o meşhur cızırtının sebebi de telefonun bu çığlığı. Peki tamam, telefon bağırıyor da bu bağırma bir uçağı düşürebilir mi? Gelin şimdi efsanelerle gerçekleri bir ayıralım ve tabii mühendislerin bu soruna bulduğu dahiyane çözümlere de bir bakalım. Önce herkesin içini rahatlatacak o bilgiyi vereyim. Bugüne kadar sırf bir cep telefonu sinyali yüzünden düştüğü kanıtlanmış tek bir uçak bile yok. Koskoca bir sıfır.
O zaman asıl risk ne? En yaygın olanı pilotların kulaklıklarında sürekli o sinir bozucu parazit sesini duymaları. Bir düşünün, en çok konsantre olmaları gereken anda dikkatleri dağılıyor. Daha da ciddisi, özellikle iniş gibi kritik anlarda uçağın yerden ne kadar yüksekte olduğunu ölçen radar altimetre gibi çok hassas sistemlerin kafasını karıştırma potansiyeli. Bu uçağı düşürmez ama güvenlik payını azaltan bir risktir ve havacılıkta hiçbir risk kabul edilemez. E, haliyle havacılık endüstrisi bu işi şansa bırakacak değil, bu görünmez düşmanla savaşmak için gerçekten de inanılmaz teknolojiler geliştirmişler. Mesela General Electric'in çözümüne bakalım. Uçağın beyni diyebileceğimiz en hassas elektronik sistemleri alıyorlar ve adeta bir zırhın içine koyuyorlar. Karbon ve metalden yapılmış bu özel kutu bir nevi kalkan görevi görerek bütün o istenmeyen sinyalleri, yani paraziti dışarıda tutuyor. İçerisi tamamen güvende kalıyor. Boeing'in yaklaşımı ise daha da ilginç. Onlar neden ayrı bir kutu yapalım ki, uçağın kendisini bir kalkan yapalım diyorlar. Ve tam olarak bunu başarıyorlar. Uçağın gövdesini oluşturan kompozit malzemenin içine özel nano malzemeler dokuyorlar. Yani uçağın dış kabuğu komple bir kalkan haline geliyor. Mitsubishi'nin çözümü ise tam bir mühendislik harikası. Uçağın zayıf karnı neresi? Pencereler, özellikle de kokpit camları. Onlar da ne yapmış? Camın katmanları arasına gözle görülemeyen iletken bir film yerleştirmişler. Bu sayede kokpit pencereleri bile dışarıdan gelen parazitlere karşı birer kalkan görevi görüyor. Bu işin ne kadar büyük bir olay olduğunu anlamak için şu rakamlara bir bakın. Bu, parazit önleme teknolojileri için yapılan patent başvurularını gösteriyor. Gördüğünüz gibi ortada küresel ve ciddi bir teknoloji yarışı var. Özellikle Çin ve Amerika Birleşik Devletleri bu konuda başı çekiyor. Peki madem bu kadar teknolojik çözüm var, o zaman neden hala telefonlarımızı uçak moduna alıyoruz? Yakın gelecekte uçakta özgürce telefonla konuşmak mümkün olacak mı? İşte bu noktada ilginç bir ayrım karşımıza çıkıyor. Avrupa ve Amerika. Neden Avrupa'da artık uçaklarda beş G kullanımına izin verilirken Amerika'da bu konuda hala çok katı kurallar var? Cevap frekanslarda gizli. Bakın, Amerika'da kullanılan beş G frekansları uçakların o kritik yükseklik ölçüm sistemlerinin kullandığı frekanslara tehlikeli derecede yakın. Yani parazit riski daha yüksek. Avrupa'da ise akıllılık edip bu iki frekans arasına bir güvenlik bandı, bir tampon bölge koymuşlar. Bu küçük ama hayati fark Avrupa'da uçuşlarda beş G'nin önünü açıyor. Peki bunu uçakta nasıl güvenli bir şekilde yapıyorlar? Cevap, pikosel. Bu, uçağın içine yerleştirilen minicik bir baz istasyonu gibi bir şey. Bu sayede telefonunuz artık yeryüzündeki kulelere ulaşmak için bağırmak zorunda kalmıyor. Sadece birkaç metre ötesindeki bu pikosele fısıldıyor. Pikosel de bu fısıltıyı alıp uydu aracılığıyla güvenli bir şekilde dünyaya iletiyor. Yani sorun kökünden çözülmüş oluyor.
Gördüğünüz gibi mühendisler üzerine düşeni yapmış. Artık teknik olarak uçakta telefon kullanmanın önünde neredeyse hiçbir engel kalmadı. Ama asıl mesele şimdi başlıyor ve bu mesele teknolojiyle değil, tamamen bizle, yani insanla ilgili. Şöyle bir düşünün. Saatler süren bir uçuşta yanınızdaki koltukta oturan kişinin bitmek bilmeyen telefon konuşmalarını, iş toplantılarını, özel hayatını dinlemek zorunda kalmaya gerçekten hazır mısınız? Belki de uçak modu kuralının asıl faydası, uçuş güvenliğinden çok bizim ruh sağlığımız içindir, ne dersiniz? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyorum.